Hazır mı? Evet. Şimdi biraz önce de ifade etmiştim. Şanlıurfa Dergah Camii İmamı Sabri Yazan telefonda. Onunla ilgili konu da şu. Şöyle bir iddia dolaşıyor. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı 2000 yılında Şanlıurfa Harran'da Türkiye'de şu ana kadar yapılmış en etkili dinler arası diyalog toplantısı düzenledi. Toplantıda çifte vatandaşlık gibi bir benzetmeyle çifte din sahibi olma mizanseni ortaya atıldı. Yani hem Hristiyan hem de Müslüman olabilme durumu mizanseni hazırlandı. Bunu ifade edebilmek, Hristiyanlığın hak bir din olduğunu geniş kitlelere duyurabilmek için de bir Müslüman kadınla bir Hristiyan erkeğin nikahı kıyıldı. Profesör Doktor Lester ile Meryem evlendirildi. Üstelik de bu evlilik bizzat Papa tarafından istenmişti deniyor bu iddiada. Şimdi o nikahı kıyan Sabri Yazan, Şanlıurfa Dergah Camii İmamı. Hocam siz de dinlediniz, bu nikah nedir? Aslını bize bir anlatır mısınız?
Efendim ben burada kendi odamda şimdi telefon ettiğiniz yerde otururken burada Harran Oteli var Şanlıurfa'da.
Evet.
Saat 9.10'larda bana bir telefon geldi. O diyalogun olduğu sıralardaydı. Dediler ki burada bir Hristiyan Müslüman olmuş. Müslüman bir kadınla evlenmek istiyor. Hocam onun nikahını kıymak için oraya getirmek istiyoruz. Ben kendilerine dedim ki bu Hristiyanın Müslüman olduğunu tespit edebilmesi için müftülüğe gitsinler. Müftülükte Müslüman olduğunu tescil ettirsin. Nikahını da gerekirse orada kıydırırlar. Böyle cevap verdim. Dedim ben kıydırmam şimdi. Çünkü biz nikahı kıymamız için vatandaşlarımızın önce resmi nikahları olması gerekir. Fakat bunlar yabancı oldukları için ben onları müftülüğe havale ettim. Biraz sonra müftülükten telefon geldi. Dediler ki bu bir Hristiyan buraya gelmiş, Müslüman olmuş ve daha önce de Müslüman olduğunu söylüyor. Müslüman bir kadın da var. Bunları diğer dergaha getireceğiz. Sizin camide burası aynı zamanda Hazreti İbrahim'in makamı olduğu için burada dini nikahlarını kıydırmak istiyorlar. Ve ben de olur Müftü Bey madem ki öyle istiyorlar. Müftü Bey de İbrahim Duman Bey şu anda Yozgat müftüsü. Kendileriyle beraber geldiler. Kalabalık bir cemaat de vardı. Biz camiye gittik. Camide bu adam profesör. Dediler ki Müslüman olmuş. Ben ona önce kelime-i şehadeti Arapça. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve eşhedü enne İsa Resulullahi ve kelimetuhu elkaha ila Meryem. Kendisine aynı Arapça ibareyi Tekrar ettirdim ve daha sonra İngilizce bilen bir arkadaşla mütercim vasıtasıyla onun manasını, Allah'ın varlığına, birliğine inandığını, Hazreti İsa'nın Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna inandığını, üçlü akideyi, teslis akidesini inkar ettiğini, kendisi İslam camiasına dahil olduğunu, Kur'an ve sünnete inandığını, Müslüman olduğunu ikrar etti. Bunu ikrar ettikten sonra diğer kadın da zaten ismi Meryem'di. Dediler ki bu Lübnanlı Müslüman bir kadındır daha önce. Hatta bu adam da önce Müslüman olmuş dediler. Bunun ismini de İbrahim olarak değiştirdik. Mehir karşılığında Hanefi mezhebi üzerinde cemaatin huzurunda onun nikahını Müslümanı Müslümana nikahlamak suretiyle nikahını kıydırdık. Ve ondan sonra hatta burada bazı arkadaşlarımız da var. Şu anda yanımda mesela o cemaatten Hacı Ekrem Dedecan isminde kardeşimiz de şahit de, hatta iki tane Kur'an-ı Kerim de getirdi. Onlara birer Kur'an-ı Kerim de hediye etti. Namaz vaktiydi, beraber namaz da kıldık. Birçok genç vardı. Orada o gençlerden çokları ağlıyorlardı ki bir Hristiyan profesör gelip burada Müslüman olmuştur diye.
Hocam Allah razı olsun. Biz kaynağından öğrenmiş olduk olayı.
Sen de Allah razı olsun. Ve daha sonra da ben devrisi gün bazı gazetelerde işte efendim çifte bilmem düğün hem diyalog hem de efendim bir Müslüman bir Hristiyana nikah ettirildi denildi. Ben Zaman Gazetesi'ne telefon ettim. Bu böyle bir durumun olmadığını, bunun yalan olduğunu, bunun efendim tekzip edilmesini söyledim. Arkadaşlar dediler biz yukarıya bildiririz fakat bildirmemişler veyahut bildirmemişlerse de tekzip yapılmadı. Ben gazetede görmedim.
Ha, tamam.
Evet.
Peki hocam, hayırlı günler diliyoruz.
Ya istiyorsanız burada şahit de burada Ekrem Decan Bey'le de görüşebilirsiniz.
Yok hocam, siz zaten yüzlerce...
Hayır, ben bir şey, bir tavsiye etmesi bakımından.
Ya yüzlerce kişi vardı zaten.
Ha bir dakika, Ali Bulaç hocamızın bir
Ben hocam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bunu söylettiniz mi hocam? Kelime-i şehadet, yani Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın kulu ve Resulü olduğunu ikrar etti mi?
telefon kapandı mı?
Bana mı söylüyorsun?
Evet, size söylüyorum.
Ha size soruyor.
Evet.
Alo.
Ha, size soruluyor hocam.
Ha bana sor. Evet, evet. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve eşhedü enne İsa Resulullah ve kelimetuhu elqa ila Meryem'e, aynen bunu bizzat teker teker tekrarlattırdım kendisine.
Tamam. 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 Tamam.
Ve ondan sonra da Türkçesini de Allah'ın varlığına, birliğine, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Muhammed Mustafa'nın risaletine inandığını, Hz. İsa'nın Allah kulu ve Resulü olduğunu, teslim akidesini terk ettiğini ve İslamiyet'e girdiğini bizzat ikrar etti yani. Ona ikrar ettirdik.
Tamam hocam. Mesele anlaşıldı. Tekrar teşekkür ediyoruz size.
Evet.
Hayırlı günler diliyoruz.
Evet.
Bu nikahla ilgili küçük bir şey söyleyebilir miyim?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Selamun Aleyküm.
Vaktimiz var mı?
Var. Bir ara vermeden önce buyurun Harun Bey.
Şimdi Allah'tan ki Allah uzun ömürler versin, hocamız hayatta ve sağ ve bunları söyledi. Şimdi aşağı yukarı 2000 yılından beri bu nikah üzerine onlarca, yüzlerce yazı yazıldı ve senaryolar üretildi.
Efsane.
Yani bu senaryoların en önemlilerinden birisi işte Papa John Paul 1996 yılında Müslüman erkekler Hristiyan kadınlarla ehli kitap olduğu için evleniyor.
Efsane oldu yani.
Bu bizim aleyhimize bir davranıştır. Öyleyse Hristiyan erkekler de Müslüman kadınlarla evlensin emrinde ve tavsiyesinde bulunmuş. Bir papa olarak bunu bulunabilir yani. Bunda bir şey görmüyorum ben. Herkes kendi din lehine çalışacaktır yani.
Bir de onlar için ruhsat anlamına gelir.
Ha, Rusya tabii ki.
Onlar için.
Fakat bunun şeyi olacakmış. Tabii bunu kim tatbik edecek? Tabii ki bu Türkiye'de tatbik edilecek. <clears throat> Kim yapacak bunu? Tabii ki Fethullah Gülen bu projeyi gerçekleştirecek. Peki bunun ilk örneği ve somut şeyi nerede oldu? Harran'da ve işte bu nikah örnek gösteriyorlar. Israrla bunu gösteriyorlar. Bunu defalarca kendilerine faks geçmeme rağmen. Çünkü o metinde de yani haberin alt metninde de bu var. Bu nikahların Amerika'da resmen kıyıldığı. Yani bizim dışımızda bunu evlenmiş bu insanlar. Buraya geldiklerinde de o kadın ben İslami nikah arzu ediyorum demesi üzerine işte bu muhterem hocamız kelime-i şehadet getirtiyor. Teslisi kendisine reddettiğini ifade ettiriyor. Ve orada bu nikah kıyılıyor. Ben de bu nikahın kıyılmasından toplantıdan sonra haberim oldu. Ama öyle bir mizansenler düzenleniyor ki yani Vatikan'ın bir Müslüman kadınlarla evlenme projesini ortaya koyan bir toplantı olarak Harran kamuoyuna takdim edilmek isteniyor ki Allah'tan hocamız hayattaydı ve bu telefona bağlandı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizi de böylece bir yükten kurtarmış oldu. Ve ifadeleri ne kadar temelsiz, asılsız. Daha sonra bu olayın peşine düşüyorlar. O zamanki dönemin Urfa müftüsüyle görüşüyorlar. Urfa müftüsü de doğruları anlatmasına rağmen, siz yanlış yapıyorsunuz demesine rağmen ısrarla hala bu konunun aleyhinde ve çarpıtarak yazmaları çok acı.
Yalnız hocamızın söylediğinde atlamamamız gereken bir nokta var. Benim anladığım kadarıyla gazete haberindeki bir dikkatsizlik de buna bir fırsat vermiş gibi. Çünkü onun üzerine hocamız aramış bakınız.
Kelime-i şehadet getirmeden önce adam Hristiyan olduğu için haberdeki o şey çifte yanlış anlaşılabilecek bir boyutta.
Evet.
Yani Hristiyan biriyle Müslüman biri evlendi ama kelime-i şehadetten sonra adam Müslüman oluyor. Yani haberdeki küçük bir rol var tabii.
Evet. Yani bir koz vermiş onlara ama işte burada suizanla bakılırsa meseleye.
Tabii ki. Ama yerinde araştırmışlar olayı.
Evet.
Müftü Efendi ile görüşmüşler. Yani sonuçta hüsnü niyet görmüyorum yani bütün mesele bu.
Evet. Ben de o tarafa dikkat çekmek istedim. Hüsnü zanla bakılmamış meseleye.